Hala kızgınsın.
Nasıl olmayayım Levent? O kadar çalışma, o kadar emek nereye gitti anlamıyorum. Daha birkaç gün öncesine kadar her şey yolundaydı. Şimdi ise gördün işte. Sanki sahnedeki Hasret değil başka biriydi.
Belki kızın kafasını karıştıran bir şeyler vardır. Mesela şu aranızdaki yakınlaşma.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Yani bilmesem de tahmin edebiliyorum. Her şeyin nedeni sensin. Onun birkaç gün öncesine kadar harika olmasının da, az önce sahnede her şeyi berbat etmesinin de başka bir açıklaması yok.
Gerçekten bu mu? Sadece aramızdaki yakınlaşma yüzünden mi kötü söyledi?
Ne kadar hassas olduğunu görmüyor musun? Tabii ki bu. Aklı, duyguları, her şey o kadar karışık ki. Yani tüm hissettikleri, yaşadıkları öyle incecik bir akvaryumun içinde gibi. Kırılması o kadar normal ki. Hem de sen ona o kadar sert davranmışken.